Dostlar, bugün sizlerle birlikte, evet. Hadi bakalım. Skyblock serisine başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu da ağaç. <laughs> Ağaç. Bu da sandık. Evet, bunu neden söyledim hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse. Buraya geçelim. Böyle kitap var. Kemik de olur. Tamam.
All my fellas. All my fellas. All my fellas. All my fellas.
Şimdi biz burada kitabı buradan bakarken, oğlum ben ne diyorum lan? Bu düşmez değil mi lan geri? Tam böyle hizasında, tamam düşmez. Bunları da alalım. Ne yazıyor bakın burada? Görev 1. Ağaç kır, kırdı. Taş makinesi yap. Tamam, taş makinesi yapalım. <laughs> Nasıl yapıyordu ki? <laughs> Nasıl yapıyordu lan? Şimdi bir dakika. Su. Onun üstüne şöyle.
Aman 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 aman.
Yes, yaptık. Yani aksilik çıkmadı. Tı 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 tı. Oğlum odan da akıllı var ya, bir küfür. Hop lan gel lan. Etmeden. Hop başarımızı alalım. Tak. Milyon kez başarımı almışımdır. Oğlum ne yapıyor lan? Madenci. Aç şurayı. Autoclick'ı açardım ama autoclick'ı basıp saklanmıyor. Oğlum oraya ne düşüyor lan? Lan lava ötecek beni. Lavın içinde su gibi sermedi lan. Sıcak mesela yapabiliriz. Şimdi şurada bunu al. Buradan bir şey düştüm. Aha alma alma. Tamamdır. Tekrar geldim bunu. Oha şansa bak. Ne şanslı adamım lan ben. Böyle sıcaklık olsun, bu böyle olsun.
Yazık ya. Lan oğlum lan. Oh lan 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 lan. Arkadaşlar çok kötü bir talihsizlik yüzünden buzdolabım hentai. Neyse. Lan lan intikam aldım lan bizden. Çakal. Yemin ederim Allah Allah evet. Bak sadece taş verin de kalırsın ha burada. Lan bir de bekleyeceğiz bu büyüsün. Aa bir dakika bir dakika bir dakika beklemek yok da. Lan oğlum çok eşya düştü aşağı lan. Lan. Bakın şurasının içine gir.
All my fellas. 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 All my fellas.
No. Ah yes. Yes. Yes yes ne lan? Yes yes kale. Gali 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 oğlum gali lan gali. Oğlum şurada magandala geçiyor lan. Bu nasıl? Oyunda demiyorum, gerçek hayatta diyorum. İneceğim buradan sonra kalk. Arkadaşlar buna bakın. Adam hareket etmiyor ve böyle kalkıyor. Oğlum bunu bağış özlem, macam falan hiç kimse çözemez abi bunu. Ben sana söyleyeyim. Benden sana söylemezse bunu hiç kimse çözemez. Bu hareket market etmiyor. Sadece ben çözebilirim. Sebebi sen ne? Oyun karakteri bu. Oğlum kalkmadık mı lan? Ya 10 saatte bir şey koymaya çalışıyorum orada. Oğlum ne güzel taş kazma yapacaktım lan. Yaptım neyse. Büyümedi bu. Bu da zaten... Lan! Hayır! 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 Ha no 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 no! Oh no. Yeah. Gitti lan şey. Neyse ben burada bir sahtaca böyle bir şey yapayım.
Lan görev kitabı da gitmiş arkadaşlar. Ne yazıyordu? Ev mev yap diyordu da. Lan. Oğlum her şey nasıl bir saniye içerisinde gidebiliyor? Ne lan böyle? Ne lan böyle? Tamamdır. Böyle şey yaparsak bunun için düşer. Deneyelim hatta. Oha. Yüksekliğimiz de 248 metre yükseklik. Metre alan blok. Taktiğim şey yapmış. Ben gidiyorum. Acaba ne ev yapsak ya? Tahta mı? Bunun büyümesini bekleyelim. Ya da hiç de beklemeyelim. Git lan. Sen şurada büyü lan. Oo, Java'nın yaraları kardeş. Şimdi tekrar bakacağız. Tabii ki de böyle işler çok basit. Kalkabiliyoruz hemen. Kalkan. Neyse geldim arkadaşlar. Böyle bir taşla ev yapalım ya. Mis gibi de olacak.
Böyle seri mi olur lan? Ölüp ölüp duruyoruz vallahi. Ben niye taştan tasarruf etmiyorum ki? Tabii ki de full Minecraft'ta zengin gibi takıldığım için. Olabilir mi acaba? Gel bakayım şöyle. Üf. Ben bir bölüm bakayım. Bölerim seni. Hoppa. Böyle yapalım. Tamam, 64 tane oldu lan. Başta buna derler taş tasarrufu. Taşa tasarruf. Bunu şimdi böyle yapıp kırarsanız tabii de basamak olarak gelir. Çünkü basamaktır. İşte birleşince de oluyor taş blok. Bunu niye basamak diyorlar bilmiyorum. Zaten basamak mı? Aşağı düşersem Abo. Görünmüyor, o kadar yüksekteyiz. Tabii ki de çanklar iki olunca da öyle normal oluyor. Oğlum, oğlum bak, oğlum bak, oğlum bak, oğlum bak. Neyse arkadaşlar, burada da şaka. Oğlum şuradan bir game yok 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 yok. Ya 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 ya. Şimdi arkadaşlar ev yapacağız da kanala like abone olmayı unutmayın. Yemin ederim başıma gelenler kalmadı. Oğlum başıma gelenler kalmadı deyip niye şey bu, neyse. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Serinin ikinci bölümü gelecek. Şimdilik böyle bir video çektim ve kanalımı sürpriz olarak doğruladım arkadaşlar. Yani 24 saat içerisinde şu anda doğruladım bu arada. Doğruladıktan sonra video çekiyorum. 24 saat son, oğlum konuşma ver lan birinci. He, 24 saat sonra canlı yayınlarımız başlayacak. Ha, ona göre arkadaşlar. Tipe bak ya. Yemin ederim yıllardır bu tipsiz karakter kullanıyorum. Ama yemin ederim. Bunun gözü ağ versiyonu var. Vallahi bayağı ama ha. Kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye.